İndirimleri üzerinden oyun önerilerinde bulunacağım. Güzel indirimler olduğunu düşünüyorum. Siz de bir girip bakabilirsiniz. Ben oyun önerilerinde bulundum ama sizin de incelemenizi öneririm. Çünkü ben kendi oynadığım oyunlar üzerinden tavsiye vermek istedim. Oynamadığım oyunu size tavsiye edersem bence tavsiyenin bir anlamı olmaz. Neyse, videoya geçelim. İlk oyunumuz Dying Light 2. Dying Light 2 Epic Games'te şu anda 174 lira 50 kuruşa satılıyor. Steam'de de ara ara bu fiyatta düştüğü oluyor ama bence Steam'de kütüphanenizi büyütme gibi bir derdiniz yoksa, yani Steam takıntınız yoksa kesinlikle alabilirsiniz Epic Games üzerinden. Sonuçta Türkiye'de yaşıyoruz. Her an oyuna zam gelebilir. Oyunun kendisine gelecek olursak Dying Light oyunları bence en sağlam parkur mekaniklerine sahip oyunlar. Mirror's Edge serisini bitirdim. Assassin's Creed serisini oynadım. Bazı oyunların hepsini oynamadım da. Ama ben de en çok keyif veren, en çok etki bırakan oyun Dying Light serisiydi. Parkur mekaniklerine ek olarak yakın dövüş de çok keyifli. Hasar verdiğiniz bir düşmanın uzuvlarının kopmasını falan izlemek oldukça keyifli. Şu anda dediğim gibi 174 lira 50 kuruşa satılıyor. Bu arada unutmadan onu da söyleyeyim. Dying Light Enhanced Edition şu anda Epic Games'te ücretsiz bir şekilde veriliyor. Kesinlikle alın onu da. Sonraki oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuz Cyberpunk 2077. Cyberpunk bildiğiniz gibi oldukça sıkıntılı bir çıkış yapmıştı. Ama gelen güncellemelerle birlikte bu sorunların çoğunu çözdüler. Ben de Cyberpunk 2077'yi yine bu fiyattan almıştım indirimlerde. Oyunu 2 saat civarı oynadım. Oldukça keyifliydi ancak eski ekran kartımdan ötürü pek kasa kasa oynuyordum oyunu. Pek FPS alamıyordum. O yüzden iade ettim. Ben de bu fiyattan değerlendiririm büyük ihtimal. Oyun zaten bildiğiniz gibi Cyberpunk, yani bayağı hype'lanmıştı çıktığı zaman. Kötü çıkış yaptığı için bayağı hani oyuncular gömmüştü oyunu. Ama bence bu halinden hani düzelmiş haliyle çıkış yapsaydı çok daha iyi tepkiler alırdı. Hani hatta belki beklentilerin karşılığını bile verebilirdi, hiç belli olmaz. Bence bu fiyattan alıp oynayabilirsiniz. Dediğim gibi iade etmek de mümkün. Alın 2 saat oynayın. Beğenmezseniz iade edersiniz. Mafia 1 ve 2'nin ne kadar iyi hikayeye sahip olduklarını etrafımdaki insanlardan duyuyordum. Hatta dinlemek için can atıyordum da spoiler yemek için uzak duruyordum. Oyun serisine giriş yapmak istiyordum ama Mafia 1'in bildiğiniz gibi oynanışı ve grafikleri günümüze göre çok çağ dışı kalmış durumda. Hep oyun serisine girmek istiyordum. Sonra boş zamanlarımın birinde Mafia Definitive Edition'ı gördüm. Baktım adamlar hem oyunun oynanışını, grafiklerini tam günümüze göre uyarlamışlar. Orijinal oyunun hikayesine de oldukça sadık kalmışlar. Neredeyse aynı. Girdim oyuna ve diyebilirim ki mükemmel bir hikayesi var. Fiyatı da oldukça iyi. Şu anda 90 liradan satılıyor Epic Games üzerinde. Kesinlikle bu fiyattan alınıp oynanabilir. Zaten oyunun harika bir atmosferi var. Oyunla ilgili tek sıkıntı açık dünya. Açık dünya var ama yok gibi bir şey. Sadece görevde bir yerden bir yere gitmek için var ama onun harici oyunun hikayesi için falan kesinlikle oynayabileceğinizi düşünüyorum. Bence oldukça sağlam bir oyun. Sonraki oyunda görüşürüz.
Sıradaki oyunumuz Metro Exodus. Metro Exodus şu anda 58 liraya satılıyor Epic Games'te. Ben Metro oyun serisini oynadığım en iyi oyun serisi olarak nitelendiriyorum. Metro oyun serisi nükleer savaş sonrası Rusya'da yaratıklarla, radyasyonla gibi tehlikelerle karşı karşıya kalan insanların hayatta kalma çabasını anlatıyor. Metro Exodus da bu serideki en sağlam oyun. Oyun oynanışıyla olsun, grafikleriyle olsun, hikayesiyle olsun müthiş bir oyun. Ben oyunu oynamaya başladığımda oyunu neredeyse tek parça oynayıp bitirmiştim. Uyumak için bilgisayardan kalkmamış olsam direkt oyunu tek parça oynayıp bitirecektim. O kadar sağlam bir oyun, öyle söyleyeyim sizlere. Ben ama bu oyuna giriş yapmadan önce ilk iki oyunda oynamanızı tavsiye ediyorum. Oyunu oynarken daha iyi bir deneyim elde etmek için. Zaten zamanında Epic Games o iki oyunu da ücretsiz vermişti. Şu anda Epic Games üzerinde de 6'şer liraya satılıyorlar. Listeye eklemedim çünkü zamanda dediğim gibi Epic Games bu oyunları ücretsiz vermişti. O yüzden listeye eklemedim. Ama iki oyunu da oynamak istemiyorsanız en azından bir YouTube'dan hikaye videolarına bakın. Bu şekilde oyuna giriş yaparsanız keyif alacağınızın ben garantisini sizlere verebilirim. Sonraki oyunlara görüşmek üzere. Sıradaki oyunumuz Celeste. Celeste oldukça sağlam bir platform oyunu. Celeste bildiğiniz gibi bağımsız bir oyun. 2018 yılında çıkış yapmıştı. Çıktığı yıl oyuncular tarafından çok beğenilmişti. Hatta yılın oyunu olmaya aday da gösterilmişti. Yanlış değilsem 3. veya 4. olmuştu yılın oyunu sıralamasında. Yakın zamanda ben de kanalıma Celeste'in incelemesini yükledim. Sağ üstte çıkan kartlardan inceleme videosuna gidebilirsiniz. Oyuna gelecek olursak herkes oyunun zor olduğunu söylüyor. Evet, Celeste hakikaten zor bir oyun. Ama öldüğünüzde anında yeniden doğduğunuz için hiç oyundan bıkmadığınızı söyleyebilirim genel olarak. Hiç demeyeyim de bazı yerlerde illa ki ister istemez insan sıkılıyor. Ama onun haricinde oldukça sağlam bir oyun. Grafikleri olsun. Grafik derken sanat dizaynı olsun. Müzikleri olsun. Oynanışı olsun. Oldukça sağlam bir oyun. Şu anda 7 lira 75 kuruştan satılıyor. Bu arada Steam'de de arada yani bu fiyata düşüyor indirime girdiğinde. Ama dediğim gibi buradan da alabilirsiniz. Hani Steam takıntınız yoksa buradan da alabilirsiniz. En nihayetinde Celeste oldukça sağlam bir oyun. Sonraki oyunda görüşmek üzere. Evet, son oyunumuz Witcher 3 Wild Hunt. Şu anda Epic Games'e 22 lira 50 kuruşa satılıyor. Ben bir shorts videomda da bu oyunu indirimli fiyata almak için son şansınız olabilir diye Witcher 3'ten bahsetmiştim. Ama hakikaten öyle. Şu anda da almak için son şansınız olabilir. Belki yine indirime girer, bilemem de. Son şansınız olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi Steam'de oyuna deli dehşet bir zam geldi. Fiyatlar da malum ülkemizdeki. Bu fiyattan almak bence çok iyi bir şey, 22 lira 50 kuruşa. Bu arada Complete Edition 22 lira 50 kuruşa satılıyor. Yani içinde Blood and Wine bir de Hearts of Stone DLC'leri var. Bu DLC'lerden biri Steam hesabınızda eksikse bile bence alın. Çünkü 100 liraya falan satılıyor bu DLC'lerin tanesi. Direkt ucuza almış olursunuz. Bence dediğim gibi oyuna sahip olmayanlar kesinlikle alsınlar, kütüphanelerine eklesinler. Bilgisayarınız yoksa bile alın, illaki bir gün oynarsınız. Hani şaheser niteliğinde bir oyun, kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi Witcher 3 son oyunumdu. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım bu video işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.